Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Yu-Gi-Oh kampanyası geldi. Nedir bu kampanya, ne işe yarar, oyuncu hediyesi var mıdır, işimize yarayacak bir kampanya mı? Bunlardan bahsetmek istemiştim size. Yu-Gi-Oh kampanyası ile ilgili detayları konuşacağız ve ardından da bir maç oynayacağım. Klasman maçına gireceğim. Maçı kaybedersem bir takipçime eFootball parası hediye edeceğim. Lütfen o maçı da kaçırmayın. Şimdi gelelim kampanyanın detaylarına. Şöyle gördüğümüz gibi bu şekilde bir afişimiz var. Kampanyanın ana teması Neymar gibi görünüyor. Şuradaki yazıları bir çevirelim dostlar. Az önce ben zaten bir şöyle bir bakmıştım genel geçer. Siz de görmüş olun. Yu-Gi-Oh ve eFootball oyununun işbirliğiyle bu kampanya çıkmış gibi görünüyor. Burada da ana teması Neymar. Zaten bütün kampanyaların ana teması Neymar, Messi ve Lamine Yamal üzerine geliyor son zamanlarda. Yani şuraları geçiyoruz. Şurada şurayı çevirecek olursak burada da diyordu ki oyuna giriş yaptığınız zaman bir Neymar kartı hediye edilecek. Etkinlik döneminde oyuna giriş yapın. Neymar işbirliği oyuncusu kartını alın diyor. Gördüğümüz gibi Neymar'ın 95'lik kartı hediye edilecek. Yine bu oyuncuların da Yu-Gi-Oh kartları var. Bütün kartlar 95'lik ve 96'lık kartlar, öyle yüksek seviyeli bir kart yok şu ana kadar gördüğümüz. Çok işe yarar bir oyuncu vermemişler açıkçası. Yeni başlayanların belki işine yarayabilir. Belki yeni yan hesap falan açmak istersiniz. O işinize yarayabilir. Ya da koleksiyonluk kartlar olarak hesabınızda durur. Şurada bakalım, burada işimize yarar bir bilgi var mı? Burayı da bir çevirelim. Farklı etkinliklere katılın ve ödüller kazanın diyor. Bir de şuraları çevirelim. Bunun haricinde bir sitemiz daha vardı. Orada da bilgiler vardı. Burada da işe yarar pek bir şey yazmıyordu zaten. Daha önceden hesabınız zaten veri bağlantısı yaptıysanız o veri bağlantısıyla da alabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Ya da verilerinizi Şampiyon Squad'a bağlamanız lazım bu kampanyaya katılmak için. Kampanya 25.09-23.10 tarihleri arasında geçerliymiş. Gördüğümüz gibi hesabınızı bağladığınızda 3000 eFootball puanı verdiğini söylüyor. Hem Master Duel'e hem Yu-Gi-Oh!'a bağlarsanız da 6000 eFootball puanı bizleri bekliyormuş. Yani gerek var mı? Yok. Açıkçası eFootball puanı zaten çok bir işe yaramıyor. Kampanyamızın detayları böyleydi. Başka detaylar gelirse size aydınlatırım. Dediğim gibi önemli bir kart gelmemiş. Neymar'ın kartı veriliyor. İşte 5 tane oyuncu daha vardı Neymar haricinde. Bunların da yine Yu-Gi-Oh kartları veriliyor. Düşük seviyeli kartlar. Şimdi maçımıza geçiyoruz. Dediğim gibi maçımızı kaybedersek bir takipçimize çekilişle eFootball parası hediye ediyorum. Bakalım maçımıza geçelim hadi. 3294 çok güçlü bir rakip geldi bu arada. İşimiz bir hayli zor olacak. Evet, maça biz başlıyoruz. Şöyle Mbappe ile başladık. Mbappe ile yukarı döndük. Platini, Platini, Mbappe, Mbappe. Tekrar Platini'yi göremedik. Nesta araya girdi. Şöyle Seedorf'la aldık topu. Seedorf aşağıya attık. Mbappe döndü. Vurdu plaseyi. Çok vurduk.
Çok vurduk. Çok güzel dönmüştük ama maalesef şuta biraz fazla bastık. Dışarıda top. Bazı toplarda da biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Mbappe şimdi çok güzel geçti. Mbappe. Plase'yi denedik. Mbappe kurtardı. Kurtardı kaleci Buffon mu? Kaleci Buffon galiba çıkardı. Thuram güzel aldık Ronaldo'dan. Oyun da biraz kasıyor. Şöyle Rummenigge attık araya Platini. Mbappe'ye döndük. Mbappe vur gelişine. Penaltı. Penaltı, kırmızıyı da verir mi? Kırmızıyı verdi mi acaba? Penaltıyı aldık güzel. Ama şimdi bakalım penaltıyı gole çevirecek miyiz? Şöyle yerden sağ. Sakin bir top. Hadi bakalım. Golü buluyoruz. 1-0 öndeyiz. Harika. Çok güzel. Şimdi kırmızıyı da yediyse rakip artık maçı çevirmesi biraz zor olabilir. Ama kırmızı yememiş gibi görünüyor. Kaleye vurmayı denedi. Fena vurmadı. Oyun çok donuyor. Çok. Acayip kasıyor. Şöyle Rodri'yi, Platini. Platini pasa basmıştım ama yine dondu ilk anda. İlk anda pası atamadık. Şöyle Seedorf Mbappe'ye. Mbappe bomboş. Mbappe geri at. Sen de geri at. Carlos'u açtırdık ortayı. Carlos Platini. Platini vuramadı. Dönen top. Kaleci uzaklaştırdı. Şimdi şöyle ortayı açtık. Oyunun kasması bizim oyunumuzu o kadar engelliyor ki. Yine ortayı açtığım anda, yani ilk anda ortayı açamadım. Oyun kastığı için. İkinci anda da rakip araya girdi zaten. Bakın sürekli kasmaya devam ediyor. İşimiz bir hayli zorlaşıyor. Tabii rakip de kasıyorsa onun da işi aynı şekilde zorlaşıyor. Kendi oyuncumuza çarptı ya. Platini ne işin var orada ya?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şöyle Carlos, Platini, Mbappe. Mbappe'ye müthiş pas. Mbappe, Rummenigge. 2-0 yaptık ilk yarı biterken. Harika paslar orada. Takım harika anlaştı birbiriyle. Takım kimyası mükemmel derecede gerçekten. 2-0 devreyi kapatıyoruz umarım. Umduğum gibi olmayacak sanki. Şöyle çok güzel araya girdi Maldini. Evet, ilk yarıyı 2-0 önde kapattık. Son anlarda bir heyecan yaşasak da. Biraz oyunu domine etmişiz. Rakibe göre çok daha fazla pasımız var, şutumuz var. Rakibin henüz kaleyi bulan şutu yok.
Just a quick reminder today to please drink responsibly.
Oyunu domine etmişiz. Bakalım ikinci yarıda da bu performansımız artarak devam edecektir diye umut ediyorum.
Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed. Thank you very much for your cooperation.
Şöyle Seedorf'la aldık şimdi. Rodri, Cruyff. Cruyff Rummenigge'ye, Rummenigge, Mbappe'ye. Geçmedi, geçmedi. Geçmedi. Şimdi oyun kastığı için saçma sapan kendi kendine pas attı orada. Yani sert topa çeviriyor, ne alakaysa onu.
Şöyle Chiellini, Seedorf, Rodri. Yok Cruyff'muş, Rodri değilmiş. Tamam Seedorf. Seedorf aldı geçti. Seedorf Mbappe'ye attı. Mbappe bomboş kaldı. Ya oyun kasıyor. Oyun kasıyor, lanet olsun ya. %100 gol pozisyonumuz gitti. Hala kasmaya devam ediyor. Niye bu kadar kasıyor ya? Bak kaç maçtır video çekmeden oyuna giriyorum. Bu kadar kasmıyordu. Şimdi videoya girince kasacağı tuttu. Yani belki de farklı odada oynadığım içindir bilmiyorum ama diğer videolarda olmuyordu gerçi böyle ya. Farklı odayla ilgisi yoktur. Şöyle ben de artık biraz oyun düzenim dağıldı. Çok kastığı için biraz tehlikeli işler de yapmamaya çalışıyorum. Garantiye oynamaya çalışıyorum. Mbappe, Platini'ye, Platini, Mbappe'ye mükemmel bir pas, offside mı? Offside. Harika bir pastı ama maalesef offside'e yakalandık orada az bir farkla. Bakalım. Şöyle inşallah şimdi bu pozisyonda geliriz. Platini, Platini Mbappe'ye, Mbappe alamadı. Chiellini indir onu. Güzel top bizde Rodri, Cruyff, Platini, Mbappe, Cruyff. Tekrar Mbappe'ye denedik. Platini'ye attık. Platini de aldı o topu. Platini, Mbappe, Mbappe 3-0 yaptık. Artık maçı koparıyoruz burada. Rakibe bay bay diyoruz. Sıralamaya hay hay diyoruz. Şöyle artık tamam gazı aldık. Daha riskli oynayabiliriz. Daha riskli oynayabiliriz. Daha maceraya kaçabiliriz artık. Şöyle Carlos'la aldık. Seedorf. Platini Mbappe'ye attı. Rummenigge Mbappe'ye geçti mi geçmedi. Oo, golü yedik. Golü yedik. Fark 2'ye düştü. Fark eder mi? Fark etmez. Fark etmez. Buradan maçı vermeyiz ya. Buradan maç verilmez arkadaşlar. Verilir mi ya? 3-0'dan maç verirsek zaten oyunu silelim. Çok güzel indirdik orada. Şöyle aşağıya doğru Carlos'a attık da kötü bir pas attık yani. Niye yerden attın onu, havadan değil de? Oliver Kahn. Rummenigge yerine Van Basten'in orada pasları, oyun bağlantısı falan daha güzel ama şöyle Rummenigge'nin de uzaktan vuruşlarına falan da hayranım. Bir anda ne yapacağı belli olmuyor. O yüzden Rummenigge'yi oynattık. Bir de Van Basten'in form durumu zaten normaldeydi herhalde. Bu maç özelinde Rummenigge'nin yüksekti. Carlos'a attık. Carlos. Platini biraz riskli bir pas olmuştu orada Mbappe. Mbappe'yi geçti o top. Carlos.
Kayalım. Kayamadık. Chiellini, Chiellini, Chiellini al topu. Rodri güzel araya girdi. Rakip faali yaptı orada. Artık maç bitmek üzere. Maç bitmek üzere. Yapmayalım böyle hareketler. Sportmence bitirelim. Ortalık kızışmasın, yoksa biz de kendimize kavga aramaya başlarız. Yedekten alırız bak yankolleri. Sizin için sıkıntı olur. Yankoller kavgaya girerse pek sağlam çıkamazsınız maçtan. Şöyle maçımızı 3-1 kazanıyoruz dostlar. 111 pasımızdan 82'si isabetli olmuş. 5 tane şutumuz var totalde. Evet, güzel bir maç oldu. Maçı kaybedersek eFootball parası hediye ediyorum demiştim. Maçı kaybetmedik bu seferlik. Ama bu seriye devam etmemiz için sizin videoya destekleriniz önemli. Videoya like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.